Vites kolu boşta.
Evet, boşta.
Sol ayağını debriyaja bastın.
Bastım.
Bir aldın.
Aldım.
Bir aldın. Sol ayağını kavramaya getiriyorsun. Yani bileğinin kıvrıldığı yere geldiğinde, arabanın gittiği noktaya geldiğinde sol ayağını hiç oynatmıyorsun. Sağ ayağınla gaza basıyorsun. Gaza basıyorsun. Gaza basıyorsun. Gaz. Tamam, onu geçti. Debriyajdan ayağını çek. Şimdi gaza bas. Bas gaza, bas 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 bas. Vites yükselteceğiz. Bas gaza, bas gaza, 20'nin üstüne çıkacak. Çek gazdan ayağını.
Çektim.
Debriyaj 2. Çek debriyajdan ayağını, gaz. Gaza basmaya devam et. 20'nin üstü. İkinci vitesin yeri 20'nin üstü. 20 ile 40 arası. Şimdi vites küçülteceğiz. Gazdan ayağını çek. Gazdan ayağını çek.
Çektim.
Debriyaja bas.
Bastım.
1'e al.
Aldım.
Ama ayağını debriyajdan 14'e ve altına gelmeden çekmiyorsun. 14'e geldiğinde debriyaj